Kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yapmış.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın yalnız başına.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baksın.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
High as a kite, never sober.
¿Pa' qué tú me estás llamando? Tú no estabas hablando y ahora estás mamando.